Büyükanne çok denedim. Elimden ne gelirse yaptım ama
Ama
Sarita'yı kurtaramadım.
E, büyükanne.
Sarita bizden, bizden ayrıldı. Sarita bizden ayrıldı. Sarita bizden ayrıldı.
Büyük anne, Sarita ablaya gözlerini açmasını söyle. <laughs> Sarita abla.
Lila.
Sarita abla konuş, Sarita abla gözlerini aç. Lütfen gözlerini aç. Lütfen kalk. Sarita abla lütfen kalk. Sarita abla konuş. Gözlerini aç büyük anne, lütfen gözlerini açsın. Sarita abla. Gözlerini aç Sarita abla, lütfen kalk. Sarita abla gözlerini aç. Sarita abla konuş benimle. Lütfen.
Lila. Ağlama. Eğer sen ağlarsan ablanın cenaze işlemlerini kim yapacak? Saritam ölmeden önce evli bir kadındı. Onu aynı düğününde yaptığımız gibi güzelce uğurlayacağız.
Büyük anne.
Onu gene aynı yeni gelin gibi uğurlayalım.
Sarita abla lütfen aç gözlerini.
Lila. Lila.
Annesi doğum sırasında öldüğü için bu kız bebek çok şanssız görünüyor.
Ben böyle bir kızın gölgesinin bile evime düşmesini istemem.
Ben de. Ratan'a baksana, bu kız bebeği cenazeye getirmiş, çocuğa nazar değdirecek. Ama akılsız insanlar bunu nereden bilecek ki?
Vina abla, sen ve arkadaşın bizlerin acısını paylaşmaya mı yoksa eğlenmeye mi geldiniz? Sen zehir saçmadan konuşamaz mısın hiç? En azından yerine ve zamanına göre davran. Utan biraz artık. Burada yatan kardeşimiz sadece birkaç saat önce bir kız bebek dünyaya getirdi. Bu bebek, bu bebek anne kucağına hasret kalacak artık. Ve siz bu bebeğe anne katili dediniz. Kadın olduğunuz halde başka bir kadına nasıl böyle konuşursunuz?
Bırak Rata.
Şu an buradaysanız ölen insanın ruhu huzur bulsun diye sadece dua edin. Bebeğe dua edin. Acımızı paylaşın. Hayır.
Siz böyle saçma konuşursunuz.
Bizi affet Ratan. Ben öyle bir şey demek istemedim. Sizin için endişelenmiştim.
Bırak artık. Ben seni biliyorum. Bizim için ne kadar endişelendiğini de.
Ratan,
Efendim.
Anandi ve bu bebekle eve git. Onların burada olmalarına gerek yok.
Ver büyük anne. Dikkatli ol.
Nereye gidiyorsun Ratan?
Büyük anne Anandi ve bebeği eve götürmemi söyledi.
Tamam. Tamam git. Git.
Kalpeş nerede?
Ee, Kalpeş ve Cigar'ı Lal abinin evine bıraktım ben. Diğer çocukların arasında kendilerini daha iyi hissederler.
Güneş batmak üzere kardeşim. Cenaze törenini daha fazla ertelemeyelim.
Ben büyükanneyle konuşacağım. Büyükanne, cenaze tüm gün boyunca burada kaldı. Daha fazla bekletemeyiz onu. Güneş batmadan cenaze törenini tamamlamalıyız.
Sarita'nın kocasının ailesini aradım ama henüz gelen giden yok. Bu kız kocasının iyiliği için kendini feda etti. Ve zayıf düştü ama kocası hala ortaya çıkmadı. Onlardan hiçbir haber yok.
Bütün amacını anlıyorum büyükanne. Ama beklemenin de bir sınırı var, bunu sen de biliyorsun. Sonuçta bu dünyadan ayrılan insan kim olursa olsun cenazesine saygı gösterilmeli.
Evet haklısın. Hadi Sarita'mı alalım buradan.
Büyükanne, cenazeyi kim hazırlayacak acaba?
Ben hazırlayacağım. Torunumun merasimini ben yapacağım. Kocası olmasına rağmen o hayattayken ilişkisini koparmıştı ama diğer bağlar hala Sarita için devam ediyor. Sarita benim torunum. O benim bir parçam. Bir anne nasıl dünyaya getiriyorsa çocuğunun cenazesini de kaldırabilir. Bunda yanlış bir şey yok. Torunumun cenazesini ben kaldıracağım. Gel.
Gel.
<laughs> Sarita abla. <laughs>
Dur hayatım. Bu kadar çok ağlama. Lütfen, lütfen ağlama artık. Ne kadar acı çektiğini Tanrı bilir. Ama şimdi ağlamayı bırak. Aç olmalısın değil mi? Doğduğundan beri ona hiçbir şey vermemişlerdir. Gel. Gel sana süt vereyim, tamam mı?
Şimdi bebeğe kim bakacak? Aç gözlerini Sarita abla. Aç gözlerini. Sarita abla, ben sensiz nasıl yaşarım? Aç gözlerini lütfen.
Lila. Şimdi Sarita'ya veda vakti canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.